Sen normal beslenme yapmadıktan sonra supplement kutusunun içinde düşsen, orada yaşasan yine olmaz, yine olmaz.
Normal.
Evet, seni dinliyorum.
Abi supplementlerle alakalı çok fazla soru geliyor. Özellikle DM'den arkadaşlar bayağı soru soruyor. Yani bu supplementlerle alakalı bizi bir bilgilendirebilir misin?
Arkadaşlar, büyük etkisi olan şey beslenmedir. Supplementler gıda takviyesidir. Doğru beslenme yapmadığınız sürece sabah akşam supplement kullansanız da istediğiniz şeye gelemezsiniz. Tamam, okey, keratin, ProteinTozu, BCAA, NOx'lar bir tık etkisi var. Çok bu kadar gündeme getirecek, konu edecek bir şey yok. Kullanacaksan kullanırsın takviye olarak. Etin yerine, pirincin yerine veyahut da bir ne bileyim salatanın yerine bir supplement geçiremezsin. Bunu antrenman öncesi, antrenman sonrası alacağın şeyler vardır. Pratik olarak kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Psikolojik olarak motivasyonu var, okey. Katkısı yok değil, var. Ama katkısı olan asıl şey, asıl olan beslenme.
Öncelikle kusursuz, düzgün bir şekilde besleneceksin.
Evet.
En iyi bir şekilde antrenman yapacaksın.
Antrenmanı yapacaksın.
Sonra yine çok düzgün bir dinlenme. Tamamlayıcı olarak artık ekstra bir şey koymak istiyorum.
Evet.
O zaman supplementlerden faydalanmak istiyorum diyeceksin.
Yani iş yoğunluğun vardır, yemek yememişsindir, yüksek kalori alman lazımdır, vitamin mineral dengeni koruyamıyorsundur, alırsın. Yani bunu sadece ProteinTozu üzerinden götürmeyelim. Vitamin mineral takviyeli elektrolit dengeleri üzerinden o zaman alabilirsin. Ama sen bunlar yapmayıp da habire supplement, elektroliti supplement, vitamini supplement, proteini supplement, her şey supplement dersen bir yerde patlarsın yani. Fena patlarsın.